Merhaba arkadaşlar, Ürgüp'teyiz yine. Ürgüp'te pazarda gezerken Gülşehir'den gelen ünlü Gül ablayla karşılaştık. E, merhaba ablacığım.
Hoş geldiniz. Merhaba.
E, hoş bulduk. Bu sarımsakları kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet.
Bir anlatalım, sizden dinleyelim.
Evet, biz kendimiz yetiştiriyoruz. Bahçemizden, tarladan üreticiye getiriyoruz. Tük, üretici, üreticiden tüketiciye getiriyoruz.
Şöyle gelelim. Evet.
Yetiştiriyoruz. Organik mallarımız.
Sarımsakların da maşallah var ya.
Evet, çok güzeller.
Nasıl bakıyorsun bunlara?
Bunlara gözüm gibi bakıyorum. Çok güzeller.
Vallahi belli gözün gibi baksın.
<laughs> Çok güzeller.
<laughs> Özel bir şey var mı? Bir bakım şeyi?
Yok, bunları hep ben organik yetiştiriyorum.
Toprağından alakalı bir şey mi?
Toprağı, toprağıyla alakalı. Burada yetişen bir samırsak toprağımızda oluyor.
Vallahi ben hep Kastamonu sarımsağı duymuştum ama bizim sarımsaklarımız arkadaşlar gerçekten muhteşem görünüyorlar.
Evet. Bunun ismi Abdi Samırsağı diye geçiyor.
Ve sarımsak?
Abdi Samırsağı.
Ha, çok güzel ama.
Evet, mor samırsak Abdi Samırsağı diye geçiyor. Sadece Nevşehir topraklarında yetişiyor.
Evet.
Başka yerde olmuyor. Götürüyorlar tohumunu yetiştirmek için ama olmuyor. Nevşehir'de bu. Bu Nevşehir.
Sadece Gülşehir'de mi oluyor yoksa Nevşehir'in başka köylerinde de oluyor mu?
Bazı köylerimizde de var ama gerçi Nevşehir, Gülşehir'in Şahinler kasabası.
Ee, Gülşehir'in Şahinler kasabasında.
Şahinler kasabası köy. Evet.
Vallahi elinize emeğinize sağlık. Başka neler ekersiniz, getirirsiniz pazara? Ya da her hafta gelir misiniz pazara?
Her hafta pazara geliriz, ayağımızın üstünde dur, dur, durmaya çalışıyoruz. Biz Türk kadınıyız, her işte başarıyoruz.
Ya harikasınız ya. Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
<laughs>
Harikasınız. Sarımsak almak isteyen arkadaşlara bir duyuralım. Siz kendi kendinize reklamınızı yapın.
Buyurun çıkın çıkın gelin, Hüsnü Gül teyzenin samırsakları.
Hüsnü Gül sarımsakları, teyzenizin sarımsakları nerede ama?
Ürgüp pazarı.
Her cumartesi.
Her cumartesi Ürgüp pazarında buyurun çıkın çıkın gelin.
Bekliyoruz arkadaşlar.
<laughs> İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Size de, size de teşekkür ederiz kızım.
Harikasınız.